Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'in emülatör yani bilgisayar için olan sürümünde hızlandırma ve kasmama ayarlarını göstereceğim. Birkaç tane çözümüm var, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi PUBG Mobile'i açıyoruz ilk başta. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda 3 tane çizgi var. Buna tıkladıktan sonra ayarlar kısmı var. Buna bir defa tıklıyoruz. Karşımızda sol tarafta temel, motor ve oyun gibi kısımlar var. Temelle alakalı hiçbir şey işimiz yok. Sadece motor kısmında ve oyun kısmında işimiz var. Motor kısmına geldiğimizde düzgünleştir, hafıza, işlemci, çözünürlük ve DPI var. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Şuradaki seçeneklerden işte bunları herhangi birini ellemiyoruz. Sadece akıllı mod, işlem ön belleği, genel işleme ön belleği ve Reading Optimization işte <laughs> öyle okunuyor. Bunlar böyle kalacak buradaki göründüğü gibi. Şimdi düzgünleştir, kapat seçeneğinde olacak. Bu oyunun birazcık kasmasını sağlıyor. Düzgünleştirme ne yapıyor? Size oyun oynarken verilen görseli birazcık daha kaliteli yapıyor. Yani etrafınızdaki çimler, ağaçlar, evler vesaire bunlar birazcık daha düzgünleştirmeye yarıyor. Yani kalite olarak. Bu da bilgisayarınız eğer yavaşsa biraz daha kasılmasına sebep oluyor. Bu yüzden kapalı olacak. Hafıza kısmında yani RAM kısmında benim 8 GB bir bilgisayarım var. PUBG'nin bu sürümü 4 GB'a kadar şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Destekliyor. Şimdi ben bunu 4 GB kullanamıyorum. Yani ben bunu oyunu oynarken 4 GB'a kadar hafıza kullanabiliyorum. Siz de kendi bilgisayarına, bilgisayarın özellikler kısmına bakıp kaç GB hafıza yazıyorsa ona göre işaretlemişsiniz. Mesela 2 GB RAM'iniz var. 2 GB'lık mesela bunu seçeceksiniz. 1.5 GB mi var? 1.5 GB, 1 GB mi var? Yani buraya kadar destekliyor. Buradaki otomatik kalmasın. Özelliklerden bakıp ona göre mesela hani oyun oynarken ya hiç kasmamasını istiyorsanız buradaki seçenekleri işaretleyin. Ya bende mesela 8 GB RAM var ama 4 GB'a kadar desteklediği için oyun ben bunu işaretliyorum. İşlemci kısmında seçeneklerde bende 8 çekirdekli bir işlemci var. 4-7 GHz bir hızlı şey var. Onu da şöyle yapıyoruz. Yönet diyoruz. Bilgisayarıma sağ tıklayıp yönet diyoruz. Karşımızda aygıt yöneticisi var. Buna tıklıyoruz bir defa. Şimdi ağ bağdaştırıcı, algılayıcı, bilgisayar falan var. Görüntü bağdaştırıcılarım AMD Radeon R7 200 serisi. Bu kısmında işlemciler seçeneği var şurada. Buna bir defa tıklıyoruz.
Bakın ben de sayıyorum şimdi sizle birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çekirdekli bir işlemcim var. Şimdi ben buradaki ayarlardan kaybol şurada. İşlemcimi 8 çekirdekliğe göre ayarlıyorum. Mesela bu sizde 2 tane de olabilir, 1 tane de olabilir, işte 4 tane de olabilir. Siz ona göre seçeceksiniz buradan. Mesela bir tane var, bir taneyi seçin. 4 tane var, 4 taneyi birden seçin. Yani olabildiğince oyunun hızını, yani donmamasını sağlayacak bir şekilde çalışması için bu ayarları yapmamız gerekiyor. Oradakileri sayarak siz de buradan seçin işlemcisini. Çözünürlük mesela 1024'e 576'da oynuyorum. Şimdi bu ayarları ne kadar çok arttırırsanız, yani en yüksek mesela 1366'ya 768, görüntü kalitesi çok artıyor. Çok kaliteli oluyor oyun. Ama ben mesela ya benim için kalite çok fazla önemli değil, ben yeter ki oyunumu kasmadan oynayayım istiyorsanız bu ayarları düşürebildiğiniz kadar düşürün. Mesela 640'a 380 atıyorum mesela, şimdi tam bilmiyorum sizde ne var. Ben bu ayarları düşürüyorum. Kaliteden biraz ödün vererek FPS'i arttıracağız bu kısımda. Ben o yüzden 1024'e 576. Ben hatta kendi ekran çözünürlüğümü de göstereyim size. 1366'ya 768'e kadar destekliyor. En düşüğü de 1024'e 768. Ben o yüzden 1024'e 576'yı işaretliyorum burada. <clears throat> DPI kısmında da demin ki düzgünleştir kısmındaki gibi oyunun kalitesini birazcık daha arttırıyor, görsellerini. Ama bunu değiştirdiğin zaman menüler nasıl diyeyim, mesela 480 çektiğim zaman aşırı derecede küçülüyor. Yani ekran küçülüyor. Oyunu tam ekran oynasanız bile menülerdir, işte mağazadır, ıvır zıvır yazılar hepsi küçülüyor. O yüzden bunu sabit 160'ta kalsın. Burada yapacak bir şey yok. Şimdi oyun kısmına geliyoruz. Oyun çözünürlüğüne SD 720p'yi işaretli olacak. Bu ayarı ne kadar arttırırsanız o kadar HD ya da Ultra HD bir görünüme sahip olacaksınız. Ha bana o kadar kaliteli bir görüntü lazım değil. Ben FPS'im yani hızım yüksek olsun, oyunu rahatça oynayabilirim istiyorsanız bu seçenek işaretli olacak. Görüntü kalitesi de aynı şekilde akıcı olacak burada. Bu ayarları kaydettik. Şimdi buradaki işimiz bitti. Play tuşuna basıyorum. Yine 3 tane çizginin oradan kare hızını göster var. Bunu işaretliyorum.
Birazdan şu kısımda FPS gözükecek. Aynı zamanda oyunun sesini de arttırmayı göstereceğim ben size burada. Hani böyle kurşun nereden geldiğini daha iyi anlamak için, ayak sesleri nereden geliyor daha iyi anlamak için bunları da göstereceğim. Şimdi 3 tane çizgiye bastığım zaman ses düzeyi var. Burada tablet gibi, emülatör tablet gibi düşünürsek normal bir ayarda şurada gözükecek. Şuralarda bir şey olacak. Bunu en yükseğe çekin. Oyun sesini daha iyi arttırıyor. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Evet, oyun açıldı. Şimdi oyunun kendi ayarlarından da bahsedeceğim. Şuradaki kısmında, şurada hemen sandığın şu tarafında ayarlar kısmı var. Tıklıyoruz ona. Burada işte nişangah rengi, işte duvar engelleniyor falan tarzı şeyler var. Biz burada sağ taraftaki grafiklere bakacağız. Grafiklere tıkladığımız zaman burada akıcı, dengeli, HD, HDR ve Ultra HD var. Bak mesela bende destekli olmadığı için bu özellik yakında kullanılabilir olacak diyor. Ben bunu sizden normalde dengeli olacak. Yani hem görüntü iyi hem de FPS'iniz biraz daha dengeli oluyor ama görüntüm iyi olmasın derseniz direkt akıcıyı seçin. Çok rahat bir şekilde oynayacaksınız. Mesela ben de bu kadar yüksek bir işlemcili şey bilgisayar olduğu halde ben akıcı ayarlarında oynuyorum. Ona rağmen kasma oluyor. Kare hızınızda hani demin FPS'ten bahsettim ya işte böyle nasıl diyeyim yavaş yavaş bir şekilde ilerliyor oyun. Mesela bak ben bunu en düşüğe alacağım şimdi. Menüde de göstereceğim. Tamam diyorum. Şimdi bak. Bak şu kızın dönme şeyine bakın bak. Ne kadar kasıntılı yürüyor değil mi? Bak şu arkadaki şeylere bakın mesela çimlere. Bak çeviriyorum çok yavaş dönüyor. Buradan bile anlayabilirsiniz aslında. Ayarlara tekrar geliyorum. Grafikler diyorum. Aşırı yapıyorum bunu. Şimdi bakın bir de. Bakın. Bak nasıl rahat bir şekilde kasmadan şey yapıyor. Bu ayarları yaptığınız zaman yani FPS'iniz bir nebze olsun artacaktır yani. Renkleri buradan değiştirmeyin, klasikte yapın. Çünkü renkli, gerçekçi ya da yumuşak seçenekleri seçtiğinizde bir miktar kasmayı yaşattırıyor. O yüzden klasik renklerde kalsın. Düzgünleştirme bu kapalı olacak kesin. Yani oyunun kalitesini, görüntü kalitesini biraz daha arttırmak için bilgisayarı zorluyor. O yüzden etkinleştirde değil kapat da olacak bu seçenek. Aynı şekilde grafikleri otomatik ayarlı değil kapat seçeneğinde olacak. Daha sonra buradan ses kısmına geldiğimiz zaman ana ses şuralarda bir yerde olacak. Bunu çekin en yukarıya kadar. Oyunun menü sesi de mesela kapatıyorum ben sürekli.
<clears throat> Şimdi bu ayarlarımız bu kadar. Ya kasmama ayarlarımız bu kadar. Fazla bir şey yok. Şimdi size bir konudan daha bahsedeceğim. İlk öncelikle ses ayarları, hani ayak sesidir, işte mermi sesidir, bunları daha kaliteli bir şekilde duymanız için birkaç tane ayar var. Şimdi buradaki hoparlör simgesine sağ tıklıyorum ve kayıttan yürütme aygıtları diyorum. Şimdi karşımda kayıttan yürüt, kayıt, ses efekti ve iletişim var. Burada bende kulaklığım takılı ama kulaklık olarak göstermiyor. O yüzden hoparlör diyorum. Şimdi buna çift tıkladığım zaman karşıma bir sayfa çıkıyor. Genel, düzeyler, geliştirmeler, gelişmiş var. Şimdi gelişmiş düzeyde 24 bit 4800 pardon 48.000 Hz stüdyo kalitesi. Bunu biraz daha ses kalitesini arttırıyor. Bu ayarı yapmanız gerekiyor. Daha sonra geliştirmeye geldiğimiz zaman burada Equalizer diye bir şey var. Burada mesela yeni bir şey oluştur diyor size. Seçenek oluştur diyor. Şimdi bak, kendinize ait yeni bir ses oluşturacaksınız. Herhangi bir, ben mesela şimdi bunu nasıl diyeyim? Normalde bu sizde yok olacak. Ayarlara geldiğiniz zaman ilk işiniz şurada 1K, 2K, 4K, 8K ve 16K'lar var. Şimdi bu 1K'dan sonrasını en yukarıya çekeceğiz. Bu ne yapıyor? Size en tiz seslere, mesela ayak sesidir. Bu çok tiz gelir mesela insanın kulağına. Hani oyun oynarken adamın nereden geleceğini anlamazsınız. Arkamdan mı geliyor, yanımdan mı geliyor? Yani bir şekilde kulaklığınız çok iyi değilse bunlar sizin bir işinize yaramıyor. Ama 1K'yı, 2K'yı, 4K, 8K ve 16K'yı çektiğimiz zaman oyundan da veya müzik dinlediğiniz zaman da fark edeceksiniz ki sesler daha anlaşılır, net bir şekilde, yüksek bir şekilde geliyor. Daha sonra bunu kaydet diyeceksiniz. Karşınıza bir seçenek çıkacak. Kendi isminizi ya da mesela ben Bekir diye koydum. Siz de başka bir isim diye koyabilirsiniz mesela. Kaydet dedikten sonra kapatacağız bu sayfayı. Başka hiçbir işimiz kalmayacak. Ama buradaki Equalizer seçeneği işaretli olacak. Tamam diyoruz. Tamam diyorum şimdi. Şimdi oyun içinde de göstereceğim ben size FPS'in ne kadar şey olduğunu. Antrenman moduna giriyorum. Şimdi ilk başta kasıyor. Şimdi size şey göstereceğim. Şimdi mesela grafikler deminki gibi menüde çok belli olmadı ama burada garanti belli olacak. Mesela şimdi kare hızını düşüğe çekiyorum. Şimdi karakter ilerleme şekline bakın bak. Ne kadar uyuz uyuz gidiyor, görüyorsunuz değil mi? Mesela elime bir tane bir silah alayım. Herhangi bir rastgele bir şey.
Bak nişan almak ne kadar yavaş görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu ayarı hatta bir tane dürbünle de göstereyim ki. Bakın sağa sola dönerken ne kadar yavaş. Şimdi biz bu ayarı, grafiklerdeki ayarı düşükten aşırıya çekersek bakın şimdi oyunun kalitesine bakın bak. Bak. Demek ki yavaşlık yok, görüyorsunuz değil mi? Serice nişan alabiliyorum. Serice nişan almam gerektiği pozisyonlarda çok rahat oluyor. Bak aynı şekilde bir daha düşürüyorum kare hızını. Bak kasmasından ne kadar görüyorsunuz değil mi? Hani adam nerede, nasıl nişan alacağım demeye kalmadan ölmüş olacaksınız zaten. Ama bu grafik ayarını aşağıya çektiğimiz zaman daha rahat olacak. Seri bir şekilde bakın. Yani dürbünün açılmasından bile anlayabilirsiniz bu olay. Şimdi grafikleri ben HD'ye getireyim. Ben de birazcık kasabilir. Şu üst kısmında gördüğünüz gibi 54 FPS, 60 FPS gözüküyor. Şimdi bu HD şeyinde. Bakalım hemen herhangi bir suyun yanına gidelim. İlk önce şöyle düşük ayarlarda ben size göstereyim şimdi. Arabayla ilerlerken nasıl şey oluyor, kastını göstereyim size. Bak. Çok akıcı bir şekilde ilerlemiyor gördüğünüz gibi. Bunu aşırıya çekiyorum. Birazcık daha rahat gördüğünüz gibi. Bakın nasıl gibi kayıp gidiyor. Şimdi grafik ayarlarımız bu kadar. Herhangi bir değişiklik yapmadan burada akıcıyı seçiyorum direkt şimdi. Onu da göstereyim. Şöyle. Bakın. Ne kadar rahat gördüğünüz gibi değil mi? Şimdi grafik ayarlarımız bu kadardı. Başka yapacak hiçbir şey yok. Ses ayarlarını da göstermiştim size. Bu videom bu kadar aslında. Merak ettiğiniz sorular olursa tekrardan bana ulaşabilirsiniz. Hiçbir yorumlarda ben size yardımcı olurum hemen. Ya ulaşabildiğim sürece kısa sürede ulaşmaya çalışacağım size. Bu ayarlar bu kadar. Eğer merak ettiğiniz ya da yapamadığınız bir yer varsa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer işinize yaradığını düşünüyorsam videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi günler.